Al bakalım.
Teşekkürler.
İkiniz de hastalara umut oldunuz. Hem de her biriniz üç kişiye umut olacaksınız. Biz kanları alırken içindeki numunelere göre üçe ayırıyoruz. Al yuvarlar, ak yuvarlar ve plazma. Hastanın neye ihtiyacı varsa ona gidiyor. Sizlere çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Görevimiz.
on sekiz yaşıma geldiğimde ben de kan vermeye geleceğim.
Hoş geldiniz efendim.
Kelebek.
Teşekkür ederim.
Hicran Hanım, ben bir hazırlık yapmıştım ama yani durumları bilmiyordum. Eğer katılmak istemezseniz.
Hayır hayır. Bugün Meleğin en mutlu günü. Hoş geldiniz. Nerelerdeydiniz bakalım bunca saat?
Daha sonra konuşuruz Yeliz. Önce benim güzeller güzeli kızım bir sürprizini görsün değil mi?
Sürpriz mi?
Hı hı. Salonda seni bekliyorum.
Buyurun Aliye teyzeciğim.
Hani nerede sürprizim?
Hani bir sürprizin? Gel bakalım. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Emre.
Bir tanem. Burak benim arkadaşım. İşte sana sürprizim. Yeni öğretmenin.
Nasıl yani?
Bundan sonra sana ben öğretmenlik yapacağım.
Ya Hicran ablam?
Ben de burada olacağım Meleğim.
Merhaba. Demek ki meşhur Hicran Hanım sizsiniz. Tanıştığıma memnun oldum diyeceğim ama neredeyse tanıyorum sizi. Yani Emre o kadar çok bahsetti ki sizden.
Memnun oldum.
Elif! Elif! Bana bak. Fazla naz aşık usandırır. Kulağını iki çek, bir dinle bakalım derdi neymiş. Ha? Bak yana yakıla seni arıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Berkay peşini bırakmayacak. Aferin oğlum, böyle devam. Şans yüzüme gülüyor mu ne? Hicran konakta, Elif yalıda.
Yok. Bu böyle olmaz. Bu hikaye bitecekse asıl söylemem gerekeni duyduktan sonra bitecek Elif.
Ben şu çöpü atıp geleyim Nedim abla.
Bana bak. Burak Bey'i göreceğim diye salonu su yolu yaptın. Şuradan çıkar bakayım çöpü sen.
Ya ne alakası var abla ya? Yeliz Hanım ortalığı batırdı pasta yapacağım diye. Bir de üstüne sinirlenip parça pinçik etti.
Yeliz yaptığı pastayı mı parçaladı?
Kazara elinden düştü.
Hay Allah'ım ya. E ne yapacağız şimdi? Ben aceleden pasta almayı unuttum.
Hiç endişelenmeyin. Süleyman gitti almaya.
En güzelinden aldım geldim Sultan. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş buldum. Ya çok teşekkür ederim. Yani siz olmasaydınız ben ne yapardım?
Olur mu öyle şey? Melek torunumuza canımız feda efendim.
Ben pastayı hazırlar getiririm.
Tamamdır, teşekkürler. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ayarsızsın Süleyman, ayarsız.
Sevdanın ayarı olmaz sultan.
Ver şu pastayı. Hadi işine. Hadi hadi. Hadi güle güle hadi. Yürü. Ben hallederim onu. Yürü.
Ee Melek'ciğim, Hicran ablanla ders yapıyormuşsunuz. Neler öğrendin?
Şey, renkleri biliyorum.
Aa, başka?
Ay, benim kızım sayı saymayı da biliyor öğretmeni.
Peki harfleri de biliyor musun?
Hadi Meleğim cevap ver öğretmenine.
Anne ve baba yazmayı biliyorum.
Aferin sana.
Bir de Melek, Emre, bir de Hicran yazıyorum.
Ya sen ne çok şey biliyor musun öyle? Peki daha fazla şey öğrenmek ister misin? Mesela okumayı?
Melekciğim, bak Burak öğretmenin sana ne istersen öğretecek. Okula hazırlayacak seni. Eğer izin verirse ben de hep yanında olacağım.
E, tabii ki çok mutlu olurum. Benim de sizden öğreneceğim çok şey var. Emre az bile bahsetmiş sizden. İşinizde gerçekten çok iyisiniz.
Ee bir tanem. Öğretmeninle tanışmaktan mutlu oldun mu?
Ben de çok mutlu oldum senin gibi akıllı bir cimcimeyi tanıdığıma. Hadi gel. Bir sevgi sarılması yapalım.